Bu ne abi? Yine rraenee yayında miyavlıyor birilerine.
Bak seni kankinle tanıştıracağım.
He.
Beni bırak. Gel.
Ben dondurmaya bayılırım.
Ay. Ne oluyor lan?
En sevdiğim
Şişede nasıl bakıyor bak.
Senin ben amına. Fıtı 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 fıtı. Miu. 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 Miu.
<laughs> Ya bu çocuk
Görmediniz duymadınız bilmiyoruz.
Indie Fox hoş geldin kardeşim.
Neye gülüyorsunuz amına koyduklarım?
Neye gülüyorsunuz lan? Hot tubçı.
Susmaz gönlümün yarası, çık gel Allah'ın belası.
Ya bu kanal neler gördü, bu kanal ne aboneler gördü. Amorantlar, Indie Fox'lar, Johnny Sins'ler. Bu kanal öyle bir kanal arkadaşlar. Bizim kanaldan bahsediyorum. Hatırlıyorsunuz o yayını. Ronaldo'lar, Messi'ler, kimler kimler, Neymar'lar, hepsi, Sedat Peker'ler. Kimler abone oldu kimler. Hatırlıyorsunuz o yayını.
Şu yani şunu çizim
Bu gerçek.
olduğu o kadar belli ki yani. Bunu anlamayacak gerçekten cahil falandır.
<laughs>
<laughs> Oğlum Battal'ın taşağıyla oynadım dün, böyle bir hoşuna gitti. Niye la? Bu gay falan değildir değil mi?
Ya.
Bak şu an taşağını titretiyorum. <laughs> Hiç tepki vermiyor lan çakal. Ya abi. <laughs> Yarrağı yedik.
Öpücük gönderen yüz öpücük gönderen yüz.
Ağzınızı toplayın. Dur küfür etmeyin amına koyduklarım. Sikerim siz lan, olan bana olur amına kodum. Ne küfür ediyorsunuz?
Ağzınızı toplayın.
Ragero korosi gereko. Ne diyor bu yarram? Ne diyor bu zikırı? Miau. Miau. How? How? Yok mu? Yok mu falan yapayım mı? Oğlum 70 abone lan, hadi lan. <laughs> Var mı abonelik verecek? Oğlum yok mu? Abonelik verseniz oğlum. <laughs>
Ya gerçekten.
Götümü siken yok mu?
Psikolojisi bozuk ya.
Ne konuşuyorsun lan? Amına kodumun ranesi.
Psikoloğu bozuk ya.